Ben sizin sevdiğiniz şarkı ve benim çaldığım flütle sizin şarkınızı çalı açacağım.
Durmadan kamerayla çekiyorsunuz.
Canımın içi öğretmenim. Çok çok sevdiğim ve çok özlediğim arkadaşlarım. Beraber beraber geçirdiğimiz dört yıl boyunca sizinle çok şey paylaştık ve eğlendik. Artık mezun oluyoruz. Belki de bir daha birbirimizi göremeyeceğiz. Sizleri çok seviyorum. Ayrıca kendinden çok bize zaman ayıran fedakar öğretmenim, eğitim hayatımızın temel taşlarını sağlam bir şekilde atmamızı sağladığınız için çok teşekkür ederim. İleriki yaşantınızda iyilik ve başarılarla sizinle ol- olsun. Siz benim iyi kimsiniz. İyi ki siz benim öğretmenimsiniz.
İyi ki tanımışım sizi. İyi ki karşılaşmışız. İyi ki, iyi ki. Al.